Tepe karlı tepe yaylalar, o yaylalar yaylalar yaylalar. Çıktım su serpe serpe yaylalar, o yaylalar yaylalar yaylalar. Dediler yar uyumuş yaylalar, o yaylalar yaylalar yaylalar. Uyusun öpe öpe yaylalar, o yaylalar yaylalar yaylalar. Şu tepe...
Şurada bir kaza olmuş, yardım etsek ağam.
Sen Samet'i yatır. Az sonra dönerim. Kafayı iyice çekmiş bu.
Kamyon... Kamyona ne oldu?
Fazla bir şey yok. Sen kamyonu bırak, kurtulduğuna dua et. Siz kamyona göz kulak olun. Biraz su kaynat.
Sıcak su var.
Ocağa da odun atıver biraz.
Tanımadın mı beni?
Tanımaz mıyım baba yiğit?
Çok değiştim değil mi? Ağzıma içki koymazdım o zamanlar.
Ne yaparım ben şimdi? Ne yaparım?
Dur şu ceketini çıkaralım. Bu arkadaş şoför Asya. Kamyonunu çarpmış. Dinlenirse bir şey kalmaz. Biraz da tentürdiyotla pamuk getir Asya. İlk kocası olduğunu bilseydim getirir miydim buraya? Getirirdim, yaralıydı.
Neden döndü buralara? Ne yaparım şimdi ben Allah'ım? Ne yaparım?
Suyu getirsene Asya! Yarayı temizleyelim önce.
Sık dişini arkadaş. Sarhoş sarhoş kamyon kullanılır mı? Canını iyice yakmak gerek ama konuğumsun. Asya tentürdiotu verir misin? Tamam oldu işte. Sen şöyle otur da sana yatak hazırlayalım.
Bir şeyim yok, giderim ben.
<laughs> Bu gece hiçbir yere bırakmayız seni.
Bu amca kim anne?
Samet.
Dayanamam. Dayanamıyorum.
Amca, sen nereden geldin?
Çok uzaklardan oğlum.
Başına ne oldu? Seni dövdüler mi? Senin tabancan yok mu?
Evde bırakmıştım.
Yarın gösterir misin bana?
Gösteririm.
Adın ne senin?
İlyas.
Babamın arkadaşı mısın?
O senin baban yavrum.
Oğlum.
Babacığım.
Konuğun yatağını yapsana Asya.
Oğlunuz mu?
Oğlum.
Bıyıklarım batıyor babacığım.
Oğlum, al yazmalım yanımda, dokunamam.
İçimden ağlamak gelir, ağlayamam.
Yatarken gömleğini dışarıda bırak da Asya yıkayıversin. Hadi iyi geceler.
İlyas amca, erken gitme olur mu?
Kimim ben bu evde? Neyim?
Gözlerime bak sevdiğim. Seni çok özledim. Gözlerime bak.
Korkuyorum. Hala seviyormuşum demek. Unutamamışım demek.
Samet onların oğlu. Asya onu seviyor hala. Gitmek isterlerse durdurabilir miyim? Mutlu olacaksa eğer.
Sevgi neydi? Kim benim sevdiğim? Bize emek veren kim? Babalık hakkı kimin bilmiyorum. Korkuyorum. Samet'im acı çekmesin.
Asya. Her şeyi bıraktım geldim Asya. Senin için geldim. Samet için geldim. Beni bağışla ne olur. Gene elimden tut Asya.
Günaydın. Nasıl oldun?
İyi, sağ ol.
Gece don yapmış, motoru ısıtmak lazım.
Kamyonu yürütebilecek miyiz?
Deneyeceğiz. Asya, su ısınınca bize haber ver, biz taşırız. Gidelim.
Anneciğim. İlyas amca nerede anne?
Kamyona gittiler oğlum.
Beni de götür anne, ne olur.
Sıcak suyu da yiyince kendine gelir.
Sağ ol.
İlyas amca. İlyas amca. Kamyona çıkarsana beni.
Hadi bakalım, hop.
Samet, hadi eve gidiyoruz.
Çocuğu da al, atla kamyona gidelim Asya. Samet oğlum değil mi? Sen al yazmalım değil misin?
Tabancanı getirmeyi unutma, emi.